Biraz önce geldim. Pamuk kapıda beni karşıladı. sekiz on gündür sanırım oldu yani o kadar. Ortalarda yoktu. Gelirken bir kutu konserve yaş mama almıştım. Zaten çoğunluğunu buna verdim. Bu bayağı bir seviyor. Uzun zamandır da bir şey yemiyor. Burada olmadığı için. Bunlara da tadımlık zaten verdim. Biraz yakışıklı yedi. Diğerlerine bir şey kalmadı. Onlara çünkü ciğer vermiştim dün. Bıdık sen ne yapıyorsun orada? Harbiden manyak. Oranın içinde yaş mama yok arkadaşlar. Kuru mamaya daldırdım o küçük kovayı. Kapının önüne mama koydum. Ne yapıyorsun sen ona? Bakalım birlikte. Boş bir kova ama Bıdık Efendi boş kovayı yalıyor. Sanki yaş mama var içinde. Kafayı yemiş. Bu bölümde pamuk kalsın arkadaşlar. Topraklarını yeniledim. Kirli olanı döktüm. Şimdi birazdan Benjamin'i dışarıya çıkaracağım. Yakışıklıyı da dışarıya çıkaracağım. Biraz böyle oyalansın. Odasını alacağım yakışıklıyı. Diğer bütün kediler şu an kapının önündeler. Burada Behlül var. Yatıyor şu an şu karton. Şu kartonun içinde yatıyor. Bıdık! Şerefsiz Bıdık. Şerefsiz. Şerefsiz. Ulan her taraf kuru mama dolu. Kaçtı kaçtı. Bıdık. Tipsiz Bıdık. Şu odayı evet temizledim. Burada biraz önce kaka vardı. Zaten bizim çita ve yavruları vardı. Onun dışında farklı bir kedi yoktu. Biri buraya tuvaletini yapmış. Demek ki bayağı bir ıslandı tuvalet, kirlendi. Çünkü ben sabah bilerek buraya uğramadım. Ee, biraz fazla mama koydum.
Yemişler, su içmişler. Habire tuvalete gitmişler haliyle. Fazla kedi olunca üç, dört küçük miniğimizle birlikte beş kedi. Miniğimiz burada. Alış! Biraz önce pamuğa bakıyordu. İlk gördüğünde yanına yanaştı. Kapıyı açtı mı içeriye girdi. Pamuk tıslıyor çünkü böyle yabancı kedileri sevmiyor. Kendi kardeşine bile öyle yani. Önceden oyun oynuyorlardı da şu an yetişkin kedi olduğu için artık oyun evresi bitti Pamuk için. Biraz önce bayağı bir yaş mama yedi. Hem gözü aç. Onun tavuğunu arkadaşlar biraz önce aldım. Çiğ olduğu için vermiyorum. Yani gece pişireceğim. Sabaha doğru geldiğimde kahvaltı falan yapacağım işte. Bu arada diğerlerine çorba yapacağım etten. Ona da tavuk budu vereceğiz. Buttan başka bir şey yemiyor. Tavuk göğsünü pek sevmiyor. Pamuk! Nereye gittin oğlum sen? Ondan önce zaten Pamuk yine bir on gün falan burada durdu. Sürekli bu odadaydı yani, dışarıya çıkmıyordu. Bahçede bir iki tur atıp tekrar geliyordu. Tabii uzun bir zaman Pamuk burada kalınca bayağı bir yiyip içti, yattı. Enerjisini topladı. Daha sonradan basıp gitti. Her zamanki gibi. Bugün yeni geldi işte. Ben eve geldim akşam. Koştu geldi yanıma, kapıda beni karşıladı. Yaş mamanın zaten fazlasını buna verdim. iki yüz gramdan fazla bu yedi. Biraz da yakışıklıya verdim çünkü. üç tepeleme yemek kaşığı yakışıklıya verdim. Altında bıraktı aslında, bıraktı. Sonradan tekrar yemek verdiğim yere doğru götürdüm. Geri kalanı da yesin dedim. Onu da yedi. Bazen çünkü peşinden geliyorlar. Yemiyor. Başka bir şey var zannediyor. Birazını bırakmıştı. Pamuk! Ay! Hey gidi Pamuk hey. Pamuk burada aylarca kaldı arkadaşlar şu odada. Tertemizdi buralar inanın. Şimdiki kediler öyle değil işte. Hep kirlettiler. Şurayı görüyorsunuz. Islanmış. İdrarını midrarını hep yapmışlardı. İşte daha sonradan çamur mamur ayaklarındaki kir daha doğrusu leke yapmış. Biraz da dışarıdan görüntü alalım. Daha doğrusu kapıyı açalım. Dışarıya gelsin kediler. Pamuk! Alış!
En eski kedimiz tabii şu an Pamuk. Bu diğerleri bu kışı yeni görüyorlar arkadaşlar. Bunlar çünkü ortalama bir yedi aylık falan oldu mu Benjamin? yedi ayı geçti ya. Hesaplamam lazım valla. yedi ayı geçti ama. sekiz ay gibi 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 diyelim. sekiz aya yaklaştı. Benjamin. Ha? Dışarıdasın, içeri geliyorsun. Bak burada kaldım böyle. Video çekiyorum diye toprağı falan değiştirdim dedim. Hepsi gelmesinler içeriye. Bu odaya çünkü sadece böyle belli başlı kedileri alıyorum. Pamuk varsa tek Pamuk kalacak. Salsam gider de gerek yok, biraz dinlensin arkadaşlar. Uzun zamandır yoktu çünkü yaş mamasını yedi. Kuru mamayı daha yemiyor. Önüne koymuşum. Sabaha kadar o zaten yerse birkaç tane yer. Ben gelene kadar ya bitirir ya da altında bırakır. Oluş yakışıklı. Hele gel buraya. Yakışıklı. Oluş tavuk canavarı. Tavuk canavarı gel buraya gel. Hadi oğlum gel. Gel bir şey gidelim gel. Oluş tavuk canavarı. Tavuk canavarı. Tavuk canavarı. Ya çok güzel ya. Benim oluşum çok güzel. Çıktı çıktı. Oluş. Senin kakanda ses geldi. Biraz cıvık yaptı herhalde. Bazen katı oluyor tabi, bazen cıvık oluyor. Değişiyor çünkü ciğer yedi, yaş mama yiyor bu ara. Ondan oluyor. Tavukta, tavuk yediğinde olmuyor yani kaka formu tavuk yediği zaman iyi. Bu diğer şeyleri yiyince biraz cıvık yapıyor. Ya ishal değil yani, birazcık daha sıvı oluyor. Katıdan sıvıya geçiyor işte. Yani herhangi bir rahatsızlık vermiyor da. İshal başka bir şey çünkü. Pamuk tamam arkadaşlar, bu odada kilitledim. Dedim e, kamerayı açtık biraz, hazır gelmişken öyle o odadan başlayalım istedim. Oluş. Öylesine yiyor arkadaşlar. Birkaç tane ağzına atıyor. Can sıkıntısı işte. Yaş mamasını fazlasıyla yedi. Yavru kedi yaş maması yemiyor. Yetişkin kedi yaş maması yiyor. Çakır. Oluş. Çakır. Sen hele bir bak hele oğlum. Hele bir bak. Hele bir bak. Kameraya bak kameraya. Şerefsiz. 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 Hadi şöyle.
Neriman. Süslü Neriman. Kardeşleri kartonun içindeler. Kendisi burada. Neriman. Neriman kızım. Çakır'a bak Çakır'a. Gün boyu arkadaşlar Bahadır odadaydı. Şimdi biraz önce gelince çıkardım. Kapının önünde zaten bayağı bir mama döktüm oraya. Onlar yemişlerdir. Hatta hep de duruyor gördüğünüz gibi. Birazını yemişler. İşte biraz kalmış. Sabah dediğim gibi uğramadığım için geceden de yine fazla mama koydum. Koridora falan dışarıya çıkan kediler için. İçeride kalan kedilerin zaten önüne fazla fazla koydum. Akşama kadar idare etmiştir. Başka kedi gelip girmediği için. Onlar herhangi bir sıkıntı yaşamamışlardır da. Dışarıda kalanlar işte. Dışarıdan diğer gelen kediler de oluyor ya. Onlar bunların mamasına arada dadanıyorlardır. Daha erken bitmiştir yani. Safinaz. Safinaz. Safinaz arkadaşlar içeriye gelmiyor. Zaten kalmıyor. Böyle bir tur atıyor, bir şeyler yiyor, çıkıyor. Yatacak yer bulur. Artık nerede yatıyorsa bilmiyorum. Safinaz zaten içeride hiçbir zaman yatmadı. Alışkın değil, dışarıya çıkıyor, kaçıyor. Ama tabii soğuk yerde duruyor. Çıkmış pencerenin üzerine. Orası beton çünkü. Bahadır. Bahadır dışarıda kalacak. Dün geceden bu yana yani nereden baksanız yirmi dört saat oldu çünkü karanlık da çöktü. yirmi dört saattir içeride. Biraz yakışıklı dolaşsın, hava alsın. Yarın gündüz çekeceğim. Bakalım gün ışığında dışarıya salacağım, biraz gezsin. Diğerleri gitmişler. Şu an burada Arthur yok, Çita yok. Buradalardı da bahçenin dışına çıkmışlar. Aliş. Aliş. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz.